Herkese selam. Utimik kanalına hoş geldiniz. Yeni bir karşılaşma oynayacağız. Bakalım neler gelecek. Yadigar eşyayla başladık. Yadigar eşyası güzel. Bir yandan yani hala da maçı oynarken ben sete çok hakim olmadığım için çoğu özellik neymiş ne değilmiş, kim ne gidiyormuş falan bunlara çokça bakıyorum. Ee, burada hatta Yıldız Gardiyanı mantıklı da duruyordu açıkçası. Bir yandan aha Kristal Feda, Crystal, Crystal Gambit. Türkçesi neydi bunun ya? Türkçesini unuttum. Playtest İngilizce oynadığımız için Türkçesini hatırlamıyorum. Tabi burada şöyle bir sıkıntı var. Otorol sağ olsun <laughs> hiçbir Kristal Gambit şampiyonunu atmadığı için kaldık gene. Swain gelmeli, Vi gelmeli falan filan. Syndra var yine bir tane. Hmm, yani Guinsoo varken Flicker Blade en mantıklısı. Xayah'a verdik. Guinsoo ile devam edeceğiz. Meyveyi kullanamadım bu arada. Hani Crystal Gambit'i de ben ilk defa oynadığım için aslında bu geçtiğimiz setlerin e, Kimya Baranı olsun, ne bileyim Heartsteel olsun. Ya bu kaybetme üzerine, ganimetçi olsun. Kaybetme üzerine stack biriktirme kompozisyonlarından bir tanesi. Bu settekini çok merak ediyordum ben. Playtest'te oynama imkanı bulmak çok e, keyifliydi gerçekten. Yani muhtemelen bu maçı ikinciyi oynuyor olsam işin rengi çok değişirdi. Bu arada niye Neeko'yu <laughs> aldığımı bilmiyorum. Ya Vay dururken neden Neeko'yu almışım ben? Aa, benim beynim. Bazen çok çalışıyor, bazen hiç çalışmıyor. Böyle dengeleniyor galiba. Burada bir tur kaçıracağız o yüzden. E, çünkü karakter öldürüp lose almak lazım. Aslında geçtiğimiz setteki Kriptocu'ya da çok benziyor. E, Vi'yi de fark ettik tabii orada. <laughs> Geçtiğimiz setteki Kriptocu'ya çok benziyor. O yüzden e, mümkün olduğunca karakter öldürüp lose almak lazım. Tabii öncesinde burada e, Crystal Gambit'i de açmış olmak gerekiyor. Şöyle bir muhabbet var. Her dört karşılaşmada bir ödülleri alma imkanınız var ve ödülleri birden fazla alabiliyorsunuz Crystal Gambit'te. Bu maç içerisinde test ettim ben de onu. Ee, bu eklenti de çok güzel bu arada. üç e, tur mağazan kapalı oluyor ama karşılığında yirmi sekiz X P alıyorsun ki bu iki level'a karşılık gelebilir. Hatta zorlasan biraz da biriktirdiğin gold'la birlikte altıya çok hızlı çıkıyorsun. Güzel bir eklenti gerçekten. Ya en azından iki bileşen eşyadan daha iyi hissettiriyor bana. Bu arada bize burada ee, yani bilmiyorum, tank eşyası daha mantıklı olurdu gibi ama gelmedi. Yapacak bir şey yok. Ya bir de burada açıkçası hani e, ilk defa oynadığım için ben direkt lose almalı mı, almamalı mı, kim ne kadar güçlü, hangi kompozisyon daha iyi, hangi rakibe karşı nasıl bir dizilim yapmalı vesaire. Bunlara çok vakıf olmadığımdan mütevellit e, bu karşılaşma biraz böyle gümbürtü geçebilir. Şu an ben de hatırlamıyorum içerisinde ne olduğunu. E, hep birlikte izleyip göreceğiz.
Yani Flicker Blade'i bu arada Ashe'le kullanmak çok mantıklı olabilir. Ee, bu karşılaşmada onu düşünmüştüm ben. Bu maçta onu düşünmüştüm. E bir de yani burada iki e, her katletme başına stack alıyoruz. yirmi ikide lose başına stack alıyoruz. Yani iyi halden yine bir yirmi beş otuz aralığında stack toplama ihtimalimiz oluyor tur başına. Dediğim gibi her dört turda bir ödül alınıyor. E, dolayısıyla hani her dört turda bir ödül almazsanız ödülleri katlayabiliyorsunuz. O yirmi iki oluyor, otuz üç, kırk dört vesaire stackler birikiyor. Bu arada Udyr iyi geldi aslında. Yani bir duelist, aynı zamanda mentor, e, bir de Juggernaut da açıyor. Yani bu kompozisyonda kesinlikle kullanılabilecek bir karakter olabilir Udyr. Yani burada Neeko'yu sallamak daha mantıklı kesinlikle. Udyr kalabilir. Udyr'i de Crystal Gambit yaparız. beş kristale çıkarız. Şimdi biraz tank sıkıntımız var. E, meyveyi kullanmadık. Meyveyi Syndra'da kullanacağız. Da yani. Bu meyvelerin de ne atacağı hiç belli değil ya. Çok seçenek var. Tek tek denemek lazım. P B'de de çok bakacağım ben buna. Ne atacağı hiç belli değil çünkü yani. İyi mi atıyor, kötü mü atıyor? İlk defa oynadığım için bu maçta en ufak fikrim yok açıkçası. Olanı aldık şimdilik, sonrasında Ashe'e paslayacağız diye. E bu eşyaların üçü de çok rahat Ashe'te kullanılabilir. E bir yandan Ashe Duelist dedik. Udyr'le birlikte stackleri de var. E bizim şu anda mümkün mertebe lose streak gitmemiz lazım. Ki en azından stackler biriksin. Yeni eklenti. Ha. Ya o kötü, onu yeniledik. Slam'in fena değil. X P sağlayabilir. Hani sonrasında dokuz level'da Zyra bulmamıza imkan sağlayabilir. Bu maçta ya Magic Roll da çok iyi olabilirdi aslında da ne vereceğine o kadar güvenemedim ki. Lose streak'i bozar mı acaba diye düşündüm. O yüzden Slam'in daha mantıklı. Bir kritikle birlikte onu da attık Swain'e. Maksat X P'yi almak zaten. Bir sonraki turda da altı level oluyoruz. X P'miz de fena değil. Ya burada en azından Syndra'yı falan bir şekilde böyle bir Jana'yı Mana'yı ikileyebileydik. Syndra iki gerçi de. Janna bir kaldı çok. Neyse ki level altıya ulaştık. Yani tanktır. Bastion. Tanktır. En azından biraz daha front. Belki bir iki kill de almamızı sağlar. Vi bir mesela. İki tane Vi duruyor elde. En azından bir Vi iki falan oynasaydık. Bu aşamada artık işimizi kolaylaştırabilirdi. Yine Syndra bir iki bir şey alıyor gibiydi. O bir tane alabildi. Hmm, dört ghost. Ya Ashe yok. Ashe'in olmayışı çok kötü. Kemer alabiliriz. Tank eşyası olması babından. Udyr alınabilir. Kritik alınabilir. Halihazırda bir kritik boşta zaten eşyayı tutmayacağız.
O yüzden çift kritikle direkt bir hırsız eldiveni yapıp Karma'ya paslanabilir. En mantıklı hamle bu gibi geldi. En azından bir dört cost e, Executioner aynı zamanda. Karma da e, late'de fena bir carry olmuyor. Oynanıyor yani. Henüz ben oynamadım. E, bana denk gelmedi. Ama oynayanları gördüm. Oynamadım deyip yerde Karma tutmam peki. <laughs> Carry olarak oynamadım. Aha, ikinci meyve de geldi. Hadi bakalım. Ee, hmm. Pure Heart güzel. En mantıklısı da o aslında ya. Bir level daha basabiliriz burada. Ama basmaktansa gold'u tutmak daha mantıklı. Çünkü lose'dan devam etmemiz lazım. üç yüz stack'e doğru gidiyoruz. Bu dönen kılıcı Karma atıyormuş bu arada. Ben bilmiyordum kimin attığını. Yani bakalım, bir patlattık. Burada fena da bir şey gelmedi. üç tane bileşen eşya aslında bayağı iyi. Benim patlatma sebebim dört tur daha yaşayamama ihtimalimiz vardı. dört tur üst üste dördüncü aşamada kaybettiğimizde o işin rengi değişiyor. O yüzden patlatmak mantıklıydı. Ama burada hiç tank eşyası gelmedi ya. Bu yadigardan tank eşyası bulsak iyiydi ya. Archangel mı alacağız? Ne alacağız? Bu bir A P'den vuruyor. En azından Archangel alınabilir ya da bilmiyorum, Even Shroud da alınabilir. Dengesizlik örtüsü de güzel eşya. Tank eşyası lazım dedik. Çivili yelek çok güzel. Oh, bir de Warmog müthiş. Tamam, en azından Swain biraz daha frontu tutar. Biz de candan bayağı düştük. üç tane bileşen eşya artımız var. Ee, burada bir gün ateşi de yapabiliyoruz. Gün ateşi de büyük artı. Ee, level basmak mantıklı olabilir. Artık bir eş bulmamız lazım. dört costlar. Jarvan. Ee, neler geliyor gene. Ha, Bastion o alınabilir, evet. Front'tur. Gün ateşinde pasladık Leona'ya. Akar. Eldor'e de gidebilir. Hiç fark etmez. Da eş yok. Bizim main carry'mizin olacağı karakter yok şu anda. Bu ne ya? Bu nasıl bir eklenti? Bütün board show yapıyor. Işıl ışıl. Bilemedim. Swain de bir bu arada hala yani. Board çok bir. Yokluktan iki tane Janna oynuyoruz falan böyle. Garip bir board oldu. Talihsiz bir karşılaşma. Yani yenildik, okey. Güzel şeyler attı. Üç tane bileşen eşya öne geçirmek için gayet yeterli olabilir hırsız eldiveniyle birlikte de. İşte gel gelelim eş yok. Şampiyon çoğaltıcıya gerek yok. Prizmatik güzel bir eklenti ne alabiliriz? Hmm. Fronttaki her karakterin için backline'ındaki karakterler on A P dokuz A D alıyor. Fena değil gibi yani. İşlerinin en iyisi o gibi. En azından Janna yerine de fronta bir şey attığımızda aynen öyle. beş karakterden hatta Karma'yı da satıp bir tane daha front bulursak çok daha iyi olur. Akali işe yaramıyor. Yuumi olabilir. Prodigy açıyor. Ekstradan mana regendir. Fena değil.
Daha Ashe hala yok yani. Ee, Crystal Gambit'ten de bir Ashe yok. Bir de Zyra yok. Poppy, Akali hiçbir işe yaramıyor. Swain hala bir. Syndra <laughs> geldi. Ya sekiz level'da kimse de yok ya. Bulabilmek lazım Ashe'i ya. Bu kadar zor olmamalı bazen. Şanssızlık diyeceğiz. Ne diyeceğiz yani? Bakalım stackler nasıl devam edecek. Bu arada adam Seraphine bulmuş sekiz level'da. Seraphine de o topu atıyor. Gülle gibi bir şey atıyor. Neyse bunu dövdük. Güzel. Zaten canımız bayağı azaldı. Buradan sonra dövmemiz lazım artık. Dayak yemememiz gerekiyor. Leona ikilendi. Biraz daha fronttur iyidir. Ashe yine yok. Eşyaları da tutmamak lazım bu arada. Ben tabii e, Ashe'in derdine düştüğüm için maç içerisinde kaçırmışım ama yani bu turda vermişim zaten. Çok da kaçırmamışım. Bir tur sadece X P'yi kaçırmışım. Tabii çoğu kompozisyon ne yapıyor ne ediyor anlamak çok vakit aldığından böyle hatalar olacak ilk maçlarda bunlar. Ben de sete vakıf değilim. E, oynadıkça öğreniyorum. Yani karakterler vesaire tamam okey, dışarıdan bakınca görüyorsun ediyorsun. Bu arada o ganimet e, Crystal Gambit'ten geldi. Belli bir katletmeye ulaştığınızda ekstra ganimet atıyor böyle. Sadece stack biriktirmiyorsunuz yani. O katletmeye ulaştığınızda böyle ekstra ganimet de atıyor. Fena gold atmadı aslında. Hop bir ganimet daha geldi. üç gold da oradan. Tek turda ona yakın gold aldık. Şükür Allah'ım. Ashe'i yani o kadar bulamadık ki en son gidip yerden aldık. Hani bunlar nece bir yokluk seviyesidir hocam. Ama şu an bir şeyler değişebilir. Eşyalar çok iyi çünkü. Guinsoo Flicker artı Kraken çok iyi. Üstüne bir de meyve vereceğiz Ashe'e. A D çok mantıklı olabilir ya. Ya aslında Cyclone Rush da çok iyi. Ama Attack Expert ya Flicker Blade zaten halihazırda A D veriyor diye biliyorum. Eronan da katlıyor bunu. Bayağı bir A D olabilir. Attack speed'imiz de olacak. Ebedi'den crit vurmayacağız belki ama yeteneği de bu. Ee, bu yetenek Ebedi ile nasıl çalışıyor bilmiyorum. Bu maçta Ebedi'yi kullanma imkanım olmadı ama muhakkak Ebedi'yi bir denemek istiyorum. Yani yetenek kritik vuruyorsa nasıl bir damage output'u var? Ne kadar hasar çıkartıyor görmek lazım. Oh, o, o ne lan? Görmesek de olurmuş. Yani Ebedi'ye gerek yok gibi duruyor. Almalı mı? yedi gold değerinde. Ya alınabilir aslında ya. Yani şu an alacağımız her şey hayat kurtarabilir. iki gold. Bir de Rakan iki. Rakan işe yaramıyor ama olsun. Bizim Ashe ikilememiz lazım. Şu an elzem şey Ashe iki, Swain iki de olur. E, hatta Braum da olur. Leona yerine girer. K'Sante yerine de girebilirdi. Leona yerine daha mantıklı. K'Sante koruyucu da açıyor. Şükür Allah'ım Ashe geldi. Oh. Eşyayı da pasla Braum ulti.
Nice. Ee, bir de set tutuyorum orada. Düzeltiyorum. Samira mı o set mi? Samira galiba. Aynen. Samira'yı da salladık, güzel. Samira fena o değil bu arada. Ya Soul Fighter e, bana playtest'te garip bir şekilde hiç denk gelmedi. Yani öyle de bir iki karakterini buldum ama asla bir kompozisyona dökemedim. Bir eklentisini göremedim. E, Mighty Mac de benzer şekilde. Bu ikisini P B'de bol bol denemek istiyorum. Aha, Lee Sin. Göt zoruyla eş ikilediğimiz bir maçta da yani Lee Sin enteresan. Yani şu an bu üçünün de özelliğini veriyor bu arada. Hem Juggernaut hem Duelist hem Executioner özelliği veriyor Lee Sin. E, frontta oynayacağız zaten onu. Hatta burada Yuumi'yi atıp dördüncü Duelist'te oynamak da bir seçenek olabilirmiş. E, eşi daha da bufflamak yerine. E, eşi daha da bufflamak amacıyla daha doğrusu. Adalet yapacağız. Ne yapacağız yani şu an? Sopayı da muhtemelen yenileceğiz. Adalet Lee Sin'e gitti. Yani yenileceğiz. Yapacak bir şey yok. Ha. Yani bir Kraken daha. Pek de bir işe yaramıyor. Hatta burada Janna'daki mücevher alınıp o da yenilenebilirmiş. E, mücevher de bir işe yaramıyor çünkü.
Rubbing my head on you means
Bir yandan eş gelmeye devam ediyor. Ee, iyi olabilecek bir duelist daha düşünsek kim olabilir acaba? Buna bir bakmak lazım. Yani dört duelist ne kadar fark ettirecek eş üstündeki buff'ı? Bunu ayrıca bir test etmek lazım. Maç oynarken aklıma gelmemişti. Şu an izlerken tekrardan fark ettim ben de. Bunları hep deneyip deneyip bu seti çözümleyeceğiz böyle ya. Güzel güzel win'dir. İyi, beş win streak de yakaladık. kırk golda çıktık. Ya bir tur daha kazansak muhtemelen e, dokuz level garanti mi oluyor? Yani o canavar da harbi canavar. Braum'un da Poro çıkarttığı bir şeyi var. Pasifi var. Porolar da enteresan işler yapıyor. Poro'yu dahil etmiş olmaları güzel. Bu adam içimizden geçti ama. Samira yok etti. Samira direkt yok etti. Arkasında bir de Seraphine falan da var. Braum var. Bu adam bayağı bir şey bulmuş. dokuz level full win streak oynuyor. Birinin YouTube maçı çıktı. Ya Savaş Akademisi'nden emin değilim. Bu arada şu enteresan bir özellik. E, meyveden alıyorsunuz. Ya tek Soul Fighter oynayıp e, bütün Soul Fighter özelliklerini al- verebiliyorsunuz. Samira'yı bu şekilde carry olarak kullanma potansiyeli var. E, bir başka eklenti var. Solo Leveling diye. E, Solo Leveling'de de tek karakter oynayabiliyorsunuz. Stat bonusu alıyor. E, her öldürdüğünüz rakip başına da bir X P veriyor. Early'de mesela Yasuo ile birlikte solo leveling oynamak inanılmaz bir buff. Yani durduramıyorsunuz. Yasuo zaten tek başına yok ediyor. İçinden geçiyor board'un stat buff'ıyla. E bir de yani aldığı her şey başına da X P kazandırınca çok güçlü oluyor. Keşke şu kristal olsaydı ya. Star Guardian'mış. Yıldız muhafızı. Ne alacağız? Eşyalar çok kötü.
Yani gerçekten bilemedim ya. Çok kötü eşyalar. Baş melek Janna'ya gider max. Neyse, dokuz level'ız. Seraphim yani. İşe de yaramıyor ki. Viego var. Aa, Viego oynanılabilir dördüncü düelist olarak. Şu an fark ettim ben de. Viego kesinlikle oynanılabilir. Tabii bizim burada önemli olan şey aradığımız Zyra. En azından Zyra'yı da alıp yedi kristale çıkmamız lazım. Ama gel gelelim gelmediğinden, gel gelelim dedikten sonra gelmemesi tuhaf oldu biraz. <laughs> Gelmediğinden yapacak bir şey yok ya. Yani şanssız bir kristal maçını bakalım comeback'le nereye kadar götüreceğiz. En azından bir eşimiz var. Fena hasar çıkartmıyor da burayı kaybedip ölüyor muyuz ya? Abi ölmeyelim yani. Ölmeyiz herhalde ya. on üç canımız var. Oh, iki kaldı. Oh.
I will not hold back.
Yok abi yok. Zyra yok. Piyasada Zyra yok ya. Bir tane Zyra bulsak çok iyi. Ya Janna'yı da sattık. Arıyor. Aha. Sat uti sat. Düşünme. Lan.
Be ready.
Heh. Tamam. Şimdi artık iki şeye düşebiliriz. Dueliste. Bu çok makul. Eşyalar Zyra'ya gitmeli. Adaletin eli de gidebilirdi de bu da olur. Bu arada bir yandan hani hayvan gibi ödül atmaya başlar. yüzde iki yüz ödül atıyor. O yüzden hani stack çok hızlı birikiyor. Aa, ekstradan katletmeden de gelen ödül de sanırım ikiye katlandığında bayağı bir şey aldık bu tur biz. Oh, bir yandan top dört de geldi. Bakalım ne verdi ya. Hani yedi kristale ulaştıktan çünkü sonra çünkü maçı taşı... Oha, tek turda attı ödüller bunlar. Bir tane yay. Biraz da gold. Biraz da buradan gold. Bir de bileşen eşya. Ne verdi? İyonik alınabilir. Blue buff alınabilir. Ee, statik bir seçenek. Ama blue buff daha mantıklı Zyra'ya direkt. Zaten bunların hepsi mana regen olarak dönüyor. Bütün mekanik değiştiği için hani eskisi gibi değil sistem. Ee, onları da eşya olarak test edip hani yeni eşyaları falan çözmek lazım. Şu an biraz deneme yanılma olduğu için bazı şeyler yapacak da çok bir şey yok açıkçası. Deneyeceğiz, yanılacağız, bir daha deneyeceğiz. Daha iyi yanılacağız. O üç eşyayı da artık ne yapacağız bilemiyorum. Okey, makul, makul. A D A P hibrit Janna. Eyvah, yalnız bu adam crew, bu adam geliştirmiş. Ya eşi sola değil de sağ tarafa koymuş olsam burayı kazanabilirmişiz ya. Şu an gitti gibi duruyor. Tankını aşamadık adamın. G G.